Evet. Üçüncü haftanın Vault'u. Üçüncü hafta değil mi? Evet. Bakalım. Hatta çok kötü çıktı. Bende eldiven vardı değil mi? Evet, aynı yer çıkmaya başladı yine. Bileklik de gerek değil. Zaten var. Buna kaldık yine. Vault'tan hero item almam ben. Bir de sıfırla başladı. Yanlış görmüyorum değil mi? Eldiven. Aldı. Bir de sıfır. Sonrakiler. ikiye geldik. Bu hafta yine üçlü herhalde. Ben ekstra bir şey yapmadım değil mi? Bileklik haftası bu ne be? ikide sıfır. Ama bu, bu seferki biraz lazım da ya. Yüzük ve şeye soket açmak zorundayım buna. Gerekli olabilir bu. Burayı da geçiyoruz. Üçüncü Vault. ikide sıfır gidiyoruz. Bileklik. Bot. Hmm, ya bu iyi. İşe yarayacak bu. Çünkü bunda bot kullanmayacağım. Bakayım, bileklik artı cloak kullanacağım. Embellishment olarak. Toxic Thorn ya da Slime'ı kullanmayacağım. Shadow Flame'in şeyi scale daha iyi. üçte bir. Set parçası olsa çok daha güzel olurdu. Ama ne yapalım yani. Kalsın. Biraz şey vardı zaten, zamanında almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. üçte bir. Enchant falan yapıp şey yaparız bunu.
Evet. Evet. Peki şimdi bu haftanın eee, özelliklerine bakalım. Ne bu? Afflicted'la Raging. Haftaya Volcanic artı Sanguine. Yine mi Afflicted getiriyorlar ya? Evet. Affix'leri kontrol edersek Afflicted'da Death Knight bir alta yaramıyor. Warrior bir alta yaramıyor. Rogue bir alta yaramıyor. Hunter bir alta yaramıyor. Ee, Warlock bir alta yaramıyor. Warlock kendiliğinden her şekilde işe yarar. Onu geçin de. Bu saydığım dört tanesi eğer tank değillerse çok grupta bulundurmanıza gerek olmayan sınıflar. Afflicted'da hiçbir alta yaramayacaklar çünkü. on üstüne çıkacaksanız, level on key'ler yapacaksanız onda da Raging Evoker sadece direkt geçirebilir. Rogue'la Hunter e, suit yapıp siler Enrage'i de kişisel target olacağı, yani tek target olacağı için çok bir etkisi olmayacak. Hmm. Yani çok bir şey değiştirmiyor, evet. Sınıfların çoğu işe yaramayacak bu Afflicted haftasında. Ve de bu Afflicted'da bakın sağda solda çok fazla yine sezon üçteki kadar değil de yine bu sezonda bayağı bir dispel var. Afflicted'ı healer'a bırakırsanız bazı noktalarda ıı, wipe'a gidebilir. Özellikle Brackenhide Hollow'da healer'ın dispellemesi gereken bir dis- disease var, poison var, bir şeyler var. Oralarda Afflicted'ı healer'a bırakırsanız sıkıntı yaşarsınız. Nereler şey sıkıntı, onlara bakalım bu hafta. Ne? Fortified haftası değil mi? Geçen şeydi. Ruby Life Pools'tan başlayalım. Çok güzel. Geçen hafta burası çok kötü geçti. Ne zaman buraya girsem kesin bir, özellikle Kokia'da sürekli bir fail, sürekli bir wipe bir şey. Girdik. Buraya baktık. Burada şurada şu grup artı şu grup birlikte çekiliyor zaten. Şunu skiplediğinizi düşünürsek. Üçünü de çekseniz. Interrupt'lar falan, burada bir şey yok. Sıkıntı yani şurada ne bu? Tektonik Slam'e dikkat etmek lazım. Devam ettiniz. Aynı grup zaten buranın için. Tamamı. Bu çok fena vuracak. Özellikle tankı, şu nerede bu? Steel Barrage'da çok fena damage vuruyor tanka. Parilerseniz grubu kurtarabiliyorsunuz. Geç bunu, burada bir şey yok. Buradan geldik. Bunu dispelleyeceksiniz. Bunu dis healer bunu dispellerken Afflicted'la uğraşırsa sıkıntı. Çünkü bunun e, ne bu? Thunderhead, Rolling Thunder'ın dispellenmesi çok daha önemli. Diğerlerinde çok bir şey yok. Yani standart. Zaten bunları videoda anlattım. Skill'lerine bahsetmeyeceğim buralar falan. Çok sıkıntı olan yerler yok. Afflicted'ı nasıl paylaşacağınız önemli sadece.
Nokhud Offensive. Şimdi Nokhud'da sezon birde de sezon şimdi de Fortified haftasında şu Granite'in çevresindeki yaratıklar, burası, şurası, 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 şurası. Nerede? Şu. Özellikle bu grup. Hero'yu direkt bu gruba kullanmak en mantıklı şey yapabileceğiniz. Hem fight'ın başında hani burayı uçup buraya geliyorsunuz ya, geldiğinizde bunların hepsini bırakıp direkt şuna dalmanız lazım. Hero'yu buna harcayacaksınız. Sanırım uçtuğunuzda bu şuradan şöyle gelip burada bir yerde olmuş oluyor. Hangi taraftan geliyoruz? Nasıl çekmişler bunu? Granit. Bu taraf. Buradan geliyor. Şuraya kadar çıkmıyor. Alttan çekmişler. Ee, şurada bir yerde olması lazım. Şunu çekmeden şurada bir yerde yakalayıp hero kullanıp bu grubu yok etmeniz lazım. Bu grup Fortified haftasında berbat güçlü. Çok çok güçlü. Ee, bunu hero'yu buna harcayıp parça parça buraları halledip Granite'i halledip buraya gelmek lazım. O yüzden sıkıntı. Şurada da Tempest e, atan arkadaşlar var. Bunun interruptlaması lazım. Birinci stack'te herkesin canını alır. İkinci stack'te muhtemelen patlatır grubu. Kesinlikle interruptlanacak bunlar. Fortified'da Nokhud, e, Nokhud Offensive sıkıntı bir yer. Onun dışında üçüncü yere geldik. Üçüncü yerde eskisi kadar güçlü olmasa da nerede ya bunlar? Ha. Rotting Wind atıyorlar. Kuşlar. Ee, Rotting Wind'in damage'e dönmüş. Eskiden bu bir de üstüne şey atardı. Healing Taken'ı azaltırdı. Ee, şimdi sadece Shadow Damage over Time veriyor. Ama bu da sıkıntı çünkü üç tane kuşu var. Hepsi aynı anda yapınca ee, sıkıntı yaratıyor. Onun dışında burada şu nerede o arkadaşlar? Burada mı vardı? Beastcaller. Beastcaller'ları tank olarak size kesinlikle çekmeyin. Şöyle bir lanet e, skill'i var. yirmi saniye boyunca physical damage'i yüzde yirmi artırıyor. Tank için sıkıntı bu. Zaten vurduğu damage de az buz bir şey değil. yüz on beş göründüğüne bakmayın, bu çok artıyor. Burası sıkıntı. Bunun dışında başka bir şey yok. Şunları halletmek biraz daha sıkıntı olacak. Boss zaten o kadar güçlü değil de şu ikisinin birleşimi biraz sıkıntı. Şu öndeki yere sıkıştırıp halledebilirsiniz. Biraz organize olmak lazım bunun için. Onun dışında burada bir şey yok. Azure Vault. Azure Vault'un bossları tank killer skill'lerle donatılmış. O yüzden boss dışındakiler mesela nerede buranın girişi?
Şuradan girdiniz. Şu Lasher'lar artı bunları çektiğinizde burada genel bir mass dispel gerekecek çünkü şu skill'i atacaklar rastgele herkesin üstüne. Herkesin üstünde dispel yapılması gereken magic debuff olacak. Overtime olarak dot yani. altı saniye içinde grubun bayağı bir canını alıyor. Bunun engellenmesi lazım ya da topladığınız an stunlayıp kitleyip öldüreceksiniz. Şunu zaten Erratic Growth'u var. Bunu interruptlamakta sıkıntı yok. Bayağı da uzun süresi var, yaparsınız. Girdiniz, şunları çektiniz, aşağı atladınız. Burası da sıkıntı yok. Boss'u öldüreceksiniz. Daha sonra şura. Burası geldi. Buraya geldiniz. Buralarda bir şey yok zaten. Yine şuralardan geçip geliyorsunuz. Bu ikisinde sıkıntı yok. Şurayı toplu çekebilirsiniz. Bu arkadaşlarda uyutma var. Bu uyutma çok sıkıntı hale e, getirebiliyor. Eğer healer'ınızı falan uyutursa. Çünkü o arada da şu arkadaş Forbidden Knowledge atacak. Rastgele yerlerde damage patlamaları oluyor. Ölüyorsunuz. Uyuduğunuz için, hani hareket edemediğiniz için. Şurayı dikkatli çekin. Hani çok geniş pull'lar, buranın tamamını çekmek ya da şey sıkıntı, şöyle parça parça. Şu ikisi, bu ikisi, bu ikisi, bu tek gibi falan. Şu ikisini birleştirmek sıkıntı. Atladınız, geldiniz. Kurbağalarda bir şey yok. Şunun e, Bestial Roar'u artı Shoulder Slam'i, ikisini birleştirirsen stacklendiğinde bir de çok sıkıntı yaratıyor. Ee, eskiden bu ittiriyordu, artık geriye ittirmiyor sizi ama ekstradan damage yiyorsunuz. Ee, çok uzun sürerse bununla savaşınız çok uzun şey, e, fazla damage yersiniz. Şey nereden şu? Buranın tamamını çok yüksek yapıp bu ikisini, tank şuraya geliyor. Millet buradan geliyor, kitaba basıyor, karşı tarafa geçiyor. Tank da işte eğer Night Elf'siniz Shadow Meld'le, yoksa ölüp karşı taraftan doğarak falan halledebiliyorsun. Şu ikisini Fortified haftasında kiplemek lazım. Hani çok yüksek key'lerden bahsediyorum. on dört on beş falan şu an için yüksek key'ler. Onları yaparsanız ya da on üstünde falan zaman yetiştirmek için çok canları fazla olacak. D P S'iniz böyle am-, mükemmel bir D P S'iniz yoksa bunları öldürmek çok uzun sürer. Zaten boss fight'ları hızlı geçecek. Şu boss çok sıkıcı. Hero'suz belli bir canı olacak yine. Yani üç kere falan oraya girersin herhalde koruma alanına. Burada bir şey yok başka. Al Getar Akademi. Şu ilk pull. Burada ne olacak bakalım, çok merak ediyorum. Millet yine tamamını çekecek. Bir tank arada bir disoriente yakalansa şunlardan birine. Kurtulma şansı yok raid'in muhtemelen, e, grubun. Burası gitti. Sonra geldiniz buraya. Şurada, e, şu şey nerede bu?
Şunları interruptlamak lazım. Ha, pack işte şu. Şu pack'ler toplu olarak e, vurulduğunda tanka sıkıntı yaratabiliyor. Özellikle Fortified haftasında ne hale getirir bilmiyorum. Görmek lazım. Buradan geldik şuraya. Niye böyle yapmışlar? Şuradan gelip şu arkadaşları şöyle falan çekebilirsiniz. Ya da bunu bırakıp şunu alabilirsiniz. Ama biraz düzgün çekilmesi lazım. Ve de bunun e, Rift Breath, Vicious Ambush'tan sonra Rift Breath atıyor. Onu bir şekilde lostlamanız lazım. Mesela şuraya çekip şuradaki kayanın arkasına en uzaktaki kişiyi şey yapabilirsiniz. Çünkü Vicious Ambush en uzaktaki insana hedef alıyor. Ona gidiyor. Sonra tanka dönüp Rift Breath atıyor. Combo bu. Ee, seçilen kişinin bunu lostlaması lazım. Bu hafta sıkıntı çıkarabilir bu. Breath'e çünkü millet dikkat etmiyor ne tarafa doğru atıldığına. Geldiniz buraya, burada toplu, burası toplu çekilmez ya da toplayıp hero kullanılabilir. Bilmiyorum artık nasıl yapılırsa. Bu hafta muhtemelen burayı toplayıp hero kullanacaksınız. Şurayı halledeceksiniz. Gelip buraya kullanılabilir ikinci hero. Yeter mi süre? D P S'e bağlı biraz. Sonra şurayı halledip şu ikisini halledip burada çekilebilir eğer ihtiyacınız varsa. Sonra şuradan şöyle gelip içeri gireceksiniz bunları çekip. Şöyle. O, burası çok şey sıkıntı değil. Halls of Infusion. Buralar ağlatır bu hafta. Bu iki, bu gruplar. Bu arkadaşlar. Ee, üçlü. Expulse zaten interruptlamasınız bile Contained Beam burada daha fazla sıkıntı yaratıyor. Çünkü bu ittirme, zıplatma, o tip şeyler bunu kesmiyor. Bunu disorientlemeniz lazım. A O E fear'lamanız lazım. Ee, stunlamanız lazım. Başka türlü durmuyor bunlar. Interruptlar yapılır. Contained Beam bu hafta herkesi öldürür. Sezon ikide de sıkıntıydı bu. Diğerlerinde başka bir şey yok. Burada şu grup. Bu grup fena. Arkada üç tane elemental fokusçu var. Elemental fokusu interruptlamazsanız, engellemezseniz Infused Lightning'e dönüşüyor. Rastgele Chain Lightning atıyor sağa sola ve de çok güçlü. Fortified haftasında iki tanesi aynı anda pro... Yani şu grubun üçünü birden yaparsanız ölmeniz muhtemelen on saniye falan sürer. Üçü birden tetikleyecek çünkü. Şu ikisi gizli. Stealth'te başlıyor. Başka ne var? Evet, buranın en zor yeri. Öldürdünüz, bunu aldınız, şunu aldınız, geçti. Şurada nerede? Deep Chill sıkıntı. Tank bir şekilde Ocean, Oceanic Breath'ten hayatta kalır da Deep Chill grup için sıkıntı. Deep Chill'i şuradaki taşın arkasına geçip lostlayabiliyorsunuz. Üstünüze efekti gelmiyor. Çok önemli bir şey bu. Burayı hallettiniz. Burayı hallettikten sonra şurada petrol var. Ölmeye yakın, bu ölmeye yakın şu çekilebilir. Ee, Onun dışında tabii Raging'e uygun çekmek lazım buraları. Grup halinde çekmek sıkıntı. Şu grup en zor grup. Çünkü buraları parçalayabiliyorsunuz. Burası parçalanmıyor. Beşli çekilmek zorunda. Healer'lar var, caster'lar var. Her alt var bunun içinde. Onun dışında bunun devamı da aynı. Şuranın sürekli ilerlemesi, hareket etme kısmı biraz sıkıntı. Ama şuradaki yaratıklar özellikle bakın şu boss'la hemen hemen aynı güçte gibi bir şey olacak. Çok güçlü olacak bu hafta. Bunun dışında şurası o kadar zor değil. En zor grup bu. Şu arkadaş ve şu gruba dikkat etmek lazım. Brackenhide Hollow favori dungeon'ıma geldik. Giriştesiniz. Girişte şuradaki ee, ha ne bunların adı? Claw Fighter. Claw Fighter'ların Vicious Claw Mangle'ını durdurmazsanız videoda bunun nasıl yapılacağını baya baya bir üstüne dura dura anlattım. Vicious Claw Mangle'ları durdurmazsanız backline'ınız ölür. Healer'ınız ölür. Mage, mage'iniz ölür. E, caster'larınız ölür. Ölürler. Çünkü Fortified haftasında gelecek, bir ısıracak, bir tane daha ısıracak, bitti. Hoş bu ısırma da değil. Claw Mangle diyor. Muhtemelen pençe atıyor. Burası geçti. Şöyle geldiniz. Ee, War Scourge'lar. War Scourge'ları şey yapmayın. Dispellemeyin. Daha doğrusu purge, e, sootlamayın. Dönmeye devam etsin. Döndüğü sürece size doğru düzgün damage vurmuyor zaten. Tank böyle saçma sapan oraya koş buraya koş gibisinden bir şey yapmıyorsa herhangi bir tehlikesi yok bunun. Bu mu? Dead Speaker. Bunun e, şu Rotchant totemi artık yok. Dead Scourge, Decay Scourge'ı interruptlayabilirsiniz. Withering Burst'te de durduracaksınız. Başka bir şey yok bunun. Asıl interruptlanacak olay bu. Withering yarat veriyor çünkü. Onun dışında burası şöyle şurayı ki hallediyorsunuz buradan sonra. Burayı kesiyorsunuz, burayı kesiyorsunuz. Şunu çekmek zorunda değilsiniz. Daha sonra şurayı çeke yapabilirsiniz. Ben burası üç kişi diye yanına bunları da alıyorum. beş kişi daha iyi oluyor. Şurada bir petrol var. Onu çekmek çok şey değil. Burayı hallettiniz. Boss gitti. Boss gittikten sonra şurası artı burası. Daha sonra geldiniz. Şurayı çekersiniz. Şurayı şöyle çekersiniz. Şeyde sıkıntı olur bu kadar. Raging haftasında. Şurayı çekip sonra burayı çektiniz. Çünkü karşı tarafa geç. Karşı tarafa geçtikten sonra ben yanlış mı görüyorum ya? Şurayı çekiyorum sanırım. Buradaki grup neymiş? Buradaki grup değil. Şunu çekmekten bahsediyorum ben. Şuradan gelip bu nerede ya? Buna bakmam lazım. Bak görmedim daha önceden ben bunu.
Nereyi gösteriyorlar? Her neyse. Karşıya geçtik. Burayı aldık. Buradan şurada petrol var. Bunun ölmeye yakın ya da şeyde. Şunun totemlerini hallettikten sonra da olur bu. Summon totemi e, nereye artık totem atarsa onu kestikten sonra şuna da geçebilirsiniz. Sonra buraya gelin. Şurada bir e, çizgi var. O çizgiyi geçtikten sonra buradaki her şey üstünüze geliyor. Şuradan bir pull yaparsanız, şunu çekerseniz falan. Burası böyle grup halinde, görüyor musunuz şurayı? Adım attığınızda bunların hepsi üstünüze çullanıyor. Ama ilkinde sadece wipe yerseniz tekrar geldiğinizde şöyle geçebilirsiniz. Saldırmayacaklar. Burayı hallettiniz, burayı hallettiniz, buraya geldiniz. Sonra bu artı şurada iki, ikisi. Bu ikisi halloldu. Şuradan geçtiniz, şöyle geçtiniz. Çoğu insan bunu skipliyor. Ben skiplemeyi sevmiyorum. Zor bir şey değil çünkü. Ee, eskiden zordu. Neden eskiden zordu? Şurada bir Rotten Meat diye skill var. Bu in, e, dispellenmiyordu. Şimdi Poison'la dispelleyebiliyorsun bunu. Poison'la dispelledikten sonra herhangi bir sıkıntın kalmıyor. Ee, o yüzden çok büyük bir sıkıntı değil. Bunu skiplemek hani tek bir sıkıntısı var. Nerede bu? Bone Bolt Volley. Herkese ok atıyor aynı anda. Agrosu da yok bunun. Agrosu var aslında da yani sağa sola Bone Bolt atıp duracak. Öldürdünüz burayı, geldiniz buradan geçtiniz, şöyle geldiniz. Şurayı şöyle almak mantıklı bir hareket çünkü buradakiler tehlikeli değil. Şunları durdurabilirsiniz. Bunlar ee, kötü, iki kötünün küçüğü gibisinden düşünün. Şurayı şöyle halledip buradan geçip asıl kötü karakterler, güçlü, güçlüler bunlar. Hiçbir şey yapılmıyor. Ee, ne itebiliyorsun, ne çekebiliyorsun, ne stunlayabiliyorsun. Şampiyon tip yaratık. O yüzden sıkıntı olabilir. Ondan sonra da geçersin. Burada bir şey yok. Uldaman. Uldaman çok sıkıntı olacak. Uldaman gerçekten girdin, şurayı yaptın. Buralar nerede? Şuradan girdin. Yok yanlış, şuradan ha. Girdin, burayı yaptın, burayı yaptın. Bu grubu hallettin. Burada muhtemelen hero kullanılır bu hafta şöyle. Hatta çekebilirseniz şunları da çekin ama oraya onu birisinin çekmesi lazım. Yanınızda hunter manter bir şey varsa Misdirection'la birlikte çektirebilirsiniz. Çünkü bunlar caster. Oraya gidersen gelmeyecekler, direkt oyalanacaklar. Şurayı şurayı hallettiniz. Sonra burayı hallettiniz. Burayla şurası birleşebilir. Çünkü buradakiler tamamen ortalama yaratıklar. Çok fazla caster ve taş atma efekti var bunların, başka bir şey yok. Sonra burayı hallettiniz, geçtiniz, burayı geldiniz, burayı öldürdünüz, sonra gittiniz. Şuradan geçerken şu ikisini almayı unutmayın, yoksa bunlar sıkıntı yaratıyor. İki tanesi için zaman kaybediyorsunuz. Geldiniz, burayı hallettiniz. Şu setrakları stunlarsanız şöyle grup çekebilirsiniz aşağı kadar. Çekilebilir ama stunlama lazım. Eğer grubunuzda şamandır, warlock'tur falan yoksa A O E stun lazım bu grup için. Sıkıntı, böyle yapmayın. Şu ikisini alıp şöyle yapabilirsiniz. Geçtiniz, burayı hallettiniz. Şunların durdurulması lazım. Hem Hail of Stone var durdurulması gereken, hem de Cleave Frontal, onu geç. Nerede lan bu?
Curse of Stone arkada atan arkadaşlar nerede? Curse of Stone diye bir interruptlanması gereken skill var. Göremedim de burada. Curse of Stone atıyor bu cüceler. Onlara dikkat etmek lazım. Onlar durdurulacak. Hail of Stone dikkat e, şey durdurulacak. Interrupt değil, interruptlanmıyor. Çekeceksin, iteceğim, bir şey yapacağım. Hallettim. Böyle geldim. Burada. Ee, Earthquake. Çok fazla damage vuracak. Fissuring Slam. Çok fazla damage vuracak. Burası çok büyük sıkıntı. Ve de bunu Lost da yapamıyorsunuz. İlerlediniz. Buraya geldiniz. Bunu öldürdünüz. Bossları bahsetmeye gerek yok zaten. Hızlı hızlı geçecek. Burası bittikten sonra şurası. Ebonstone Golem. Thunder Clap, Thunderous Clap yaptığı an lostlamanız lazım. Bu tek başına healer için sıkıntı belli bir noktadan sonra. Şurada ikilisi var. Burada daha büyük sıkıntı olacak. Bir biri yapacak, bir diğeri yapacak. Buradan ilerlediniz. Şunda zaten bunlarda frontal var. Başka bir şey yok. Rahat rahat halledilecek şeyler. Curse of Stun'lara dikkat edeceksin dungeon tamamında. Buradan geç. Ha bir de şunlar. Stolen Time'ı lostlayarak debuff e, silmeniz lazım üstünüzdekini. Başka bir şey de yok. Neltharus. Neltharus çok sıkıntı ya. Fortified haftasında çok güçleniyor bunlar. Girdin, şu ikisini çektin, şurayı çektin grubu. Sonra ölmeye yakın bunlar. Şurada bir petrol var. Nerede bu? Thaumaturge'lar. Bunu e, Molten Core'unu kesinlikle interruptlamanız lazım. Etrafında bulunan şu küçükleri e, şeye çeviriyor. Ne onun adı? Ateş elementine çeviriyor. Ateş elementi de sürekli patlamaya başlıyor etrafa. O yüzden sıkıntı. Aynı burası böyle. Şuradan geldiniz, buraya geldiniz. Buradan yukarı çıktınız, buraya geldiniz. Solu kullanıyorum tabii. Sağdan gitmek de var da. Hallettiniz. Bunu atladınız. Şurayı şöyle çektiniz. Bu zincirin yanına. Sonra bunu hallettikten sonra ben burayı böyle toplayıp şuraya getiriyorum ki Fortified haftasında bu dayanılmaz bir pull olabilir. Biraz yanınızdaki insanlara bağlı. Çünkü bunlar arada dönüp nerede? Sıçrayıp tek bir şey, kişiye vuracak. Hangisi? Bold Ambush mu? Bold Ambush sanırım. Bu evet. Hem kanatıyormuş hem physical damage vuruyormuş. Rastgele birine dönüyor, zıplıyor, vuruyor. Geri sana geliyor. Aggro gitmiyor da. Sıkıntı. Death Grip'le falan çekebiliyorsun yanına ya da stunlayabilirsin, küçük bir stun. Burası şu zincirde patlattınız. Sonra şurayı çekip burada patlattınız. Şurayı şöyle çekebilirsiniz. Ya da bu ikisini burada patlatıp şurayı burada pat, şurada patlatıp şu ikisini burada patlatabilirsiniz. Grubun gücüne bağlı. Bunu öldürdünüz. Şunları geç çekip burada patlattınız. Ee, şurayı şöyle. Şu önde ilerideki kuşları da birisini alması lazım. Bu pull böyle yapılmalı. Şu zincirin yanında. Burada yiyecek yeri var.
Cooking varsa hız veriyor. Gayet iyi bir özellik. Şu merdiven kısmını hızlı çekmek için. Şunu uyandırmayın. Etrafınızda damage vuracak bir skill olmasın. Adamın üstünden geçmeyin. Uyanıyor. Döndün dolandın buraya çıktın. Şu ikisi şöyle çekildi. Sonra burası çekildi. Sonra buradan geçtin. Bunlar bu arada skipleyebiliyorsun. Ben hani özellikle çekiyorum yüzde doldurmak için. Yoksa bunların yanından geçip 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 son boss'un etrafını şuraları falan çekip halletme sistemi de var. Yok, son boss burası değil. Nerede son boss? Ha, şurası. Şuraları halletme şeyi de var. Şunu çekip bunu çekip bunu çekip böyle gidip. Şurayı hallettin. Şurayı şöyle grup halinde çektin. Büyük grup. Burası halloldu. Buraya gittin. Şurayı hallettin. Alttan çektin. Bunları sonra atladın bunu. Ya da bunu hallettikten sonra şu ikisini çekip bunu buraya, bunu buraya çekip grup halinde bu dörtlüyü, altılıyı kesersin. Sonra gittin. Bunları öldürdün. Bunları öldüreceğine kaçarsan, şuradan aşağı atlarsan senin peşinden yanına e, teleport oluyorlar. Grup halinde eğer şununla birlikte öldürmem, öldürmek istiyorum diyorsan buradan aşağı atlayıp buna gelebilirsin. Şuradan atladığında buradan gelmiş oluyorsun çünkü. Burası var, burası var. Benim deminden beri öldürdüklerimde bunları öldürünce boss'a girince yüzde tamamlanıyor. Yüzdeniz tamamlanmadıysa sol ya da sağı, sağı da alabilirsiniz. iki, dört, altı, iki, dört, evet. Burası da boss'u halledeceksiniz. Afflicted haftası sıkıntı bir hafta. Ee, hiç hoşlanmam Afflicted ve şeyden, Incorporeal'den. De benim Death Knight'ım şey de olacak. Yanıma o dispelleri yapacak adam almazsam sıkıntılı da olacak. Hoş bir hafta değil. Bu hafta güzel. Nerede o? Haftaya çok güzel olacak. Next week. Volcanic çıkıyor. Volcanic çıksa ne çıkmasa ne. sekiz yapıyorsan zaten karakterini geliştirmek için hiçbir sıkıntı yok. Ee, Sanguine'de de Frost Mage alma olsun bitsin. <laughs> Slow yapacak karakterler sıkıntı. Peki. Bu kadar. Haftaya görüşürüz. Bay bay.